Kolay gelsin. Maskemizi takalım. Maskesiz dolaşmayalım. Şu an
Maske takalım abi.
Teşekkür ederim. Maskeni takılı gel. Bacım olur. Bir maskeli dolaşalım.
Hiçbir yere gitmiş. Maskesiz gezmeyelim arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Çocuklar, maskenizi lütfen takar mısınız? Siz de beyefendi maskenizi takar mısınız? Maskelerinizi lütfen takar mısınız?
Covid-19 bulaşıcı hastalık nedeniyle devletimizin almış olduğu kararlar doğrultusunda sosyal mesafeye uymayan, maske takmayan kişilere para cezası uygulanacaktır. Sağlıklı günler dileriz.